Gladyatörler, Roma'nın en önemli, en popüler, en masraflı ve en kanlı etkinliğinin başrol oyuncularıdır. İzleyenleri bir anlık da olsa tanrı durumuna sokan, izleyicilere kendilerini aslında olmadıkları gibi hissettiren bir Roma eğlencesi. Tanrı gibi. Çünkü bazen arenadaki gladyatörlerin ölüp ölmeyeceğine izleyiciler karar verir. Bu dövüşler kimilerine göre bu insan kurban etme geleneğinin bir parçası ya da devamıdır. Arenada yaşananları düşününce pek de mantıksız değil aslında. Kimilerine göre ise Roma'nın önde gelenleri, soylular için düzenlenen cenaze törenlerinin de bir parçasıdır. Belki de Roma'nın kazandığı zaferlerin halka gösterme şekli ve büyük bir propaganda aracıdır. Gladyatör oyunları milattan önce üçüncü yüzyıldan itibaren cenaze törenlerinin bir parçası olarak Roma'da yavaş ama sağlam adımlarla ilerlerken kendine yer edinmeye başladı. Milattan önce iki yüz altmış dört yılında Junius Brutus Pera'nın oğulları babalarının cenaze törenleri için altı gladyatörü dövüştürdü. Milattan önce yüz yetmiş dörtte Titus Flaminius babası için yapılan törenlerde yüz kırk dört gladyatör ile bu oyunların zirve yapmaya başladığı söylenebilir. Yıldan yıla her törende tabii kişinin maddi durumuna da bağlı daha fazla gladyatör boy göstermeye başladı. Milattan önce kırk iki yılından itibaren Roma'da iç çekişmeler ortaya çıkmaya başladı. Bu iç çekişmeler kulaktan kulağa anlatılan dini olaylar ve sebeplerle tanrıları memnun etme düşüncesi gladyatör oyunlarına verilen önemin ve yüklenen anlamın artmasına sebep oldu. Peki neler oldu ya da hangi alametler ortaya çıktı gladyatör oyunlarına bakışın değişmesine sebep oldu? Julius Caesar Brutus tarafından öldürüldü. Ardından Sezar taraftarları ile karşı taraf arasında çıkan mücadelede Roma'da huzursuz bir ortam oluştu. Gece yarısı insanların Sezar'ın sarayından kılıç sesleri ve çığlıkları duyduğunu iddia etmesi, Roma'da güneşin olduğundan daha büyük gözükmesi, genetik bozukluğu olan doğumların gerçekleşmesi, Circus Maximus'ta Tanrıça Minerva'nın arabanın paramparça olması, Jüpiter heykelinin omzundan kan fışkırdığının söylenmesi ve bunun kulaktan kulağa yayılması, nehirlerin kuruması, bu gibi olayları, dini içerikli söylentiler ve imparatorlukta yaşanan çekişmeler yetkilileri çözüm bulmaya sevk etti. Bunlar da gladyatör oyunları oldu. Amaç maddi imkan olsa bile imparatorun düzenlediklerinin daha görkemli oyunların düzenlenmesini engellemekti. Çünkü imparatorlar oyunlarla insanları mutlu ettikçe, onları coşturdukça, kendilerine hediyeler dağıttıkça insanlar onu seviyor ve onun tarafına geçiyordu. Bu sebeple hiçbir imparator da başkaları kadar görkemli oyunlar yaparak kendisine rakip çıksın istemezdi. Augustus beş kez gladyatör oyunları düzenledi. Yaklaşık on bin gladyatör dövüştü. Av gösterilerinde, insan-hayvan mücadelelerinde üç bin beş yüz hayvan öldürüldü. Dövüşler Mart ve Aralık ayında yapılıyordu. Tiberius gladyatör oyunlarına çok sıcak bakmadı. Bu sebeple halk tarafından çok sevilmedi. Hatta öldükten sonra cesedi Tiber nehrine atmaya kalktılar. O dönemde bir insan için en aşağılayıcı davranışlarından birisi de buydu. Vespasianus gladyatör oyunlarına yeni bir boyut kazandırdı. Onun dönemine kadar oyunlar Forum Romanum'da, Circus Maximus'ta ve imparatorluğun çeşitli yerlerinde yaptırdığı ahşap amfitiyatrolarda gerçekleşiyordu. Vespasianus gladyatörlerin mabedi olan Kolezyum'un inşasına başladı.
Gladyatörler savaşlarda esir alınan, köle olarak ele geçirilen kişilerin arasında uygun olarak seçilerek tespit ediliyordu. Galyalılar traklar olarak adlandırmalarının yanı sıra kullandıkları zamanla uzmanı oldukları silahlar da adlandırılmaya başlandılar. Tabi bunun uzmanı olabilmek için yeterli kadar eğitim alabilmek ve bu eğitimi alabilmek için de uzun süre yaşayabilmek şarttı. Murmillo uzun bir kalkanı ve uzun bir kılıcı vardı. Kalkanı uzun olduğundan bacaklarının bir kısmı açıkta kalıyordu. Bu sebeple kısa bir bacak zırhı vardı. Decumanus oyunlarda iki kılıçla mücadele eden gladyatördü. Bir de yaşlanmış, artık arenada insanları coşturacak gücü kalmamış olan ve büyük dövüşlerin arasında boş geçmesin, insanlar eğlensin diye kullanılan gladyatörler vardı. Bunlar gözleri bağlı dövüşür ve Paegnarci olarak anılırdı. Bu maliyetli oyunlar bir süre sonra Roma'nın büyümesinin durması, uğradığı akınlar, istilalar bu sebeple gelirin düşmesinden sonra büyük bir yük olmaya başladı. Gladyatör oyunlarının önemini kaybetmesinin sebeplerinden birisi de ekonomik durumun yanında çıkmış günden güne güçlenen Hristiyanlıktı. Hristiyanlık doğudan geldiğinde önce Doğu eyaletlerinde gladyatör oyunları azaldı. Zamanla yavaş yavaş Roma'da da etkisini gösterdi. Bu oyunlar Hristiyanlık öğretilerine tamamen ters düşüyordu. Zaten yüzyıllar boyu erken Hristiyanlık döneminde pagan Roma'da bu yeni inancın kabul görmesi ve yayılması pek mümkün olmadı. Birinci ve ikinci yüzyıllarda birçok Hristiyan idam edildi. Hem de arenada vahşi hayvanlar yem edilerek, vücutları parçalanarak. Hristiyanlığa sempatiyle bakan Konstantin, milattan sonra üç yüz yirmi beş yılında gladyatör oyunlarını yasakladı. Fakat bu dilek ve temenni olmaktan öteye geçmedi. Yüzyıllar süren ve izleyicileri bu denli içine çeken gladyatör oyunlarının bir yasayla ortadan kalkması o kadar kolay değildi. Zaten oyunlar da birçok yerde düzenlenmeye devam edildi ama artık eski ihtişamının görkemi pek kalmamıştı. Milattan sonra üç yüz altmış yedide Valentinianus Hristiyanların arenaya çıkarılmasını ve arenada cezalandırmalarını yasakladı. Milattan sonra üç yüz doksan üçte Theodosius Hristiyanlığı resmi din ilan etti. Bütün bu gelişmeler zaman içerisinde insanların yavaş yavaş bu oyunlardan uzaklaşmasına ve kendilerini oyunların ortadan kalkmasına sebep oldu. Gladyatör oyunları ortadan kalktı ama arenalar, bunun dışında yapılan av gösterileri, hayvan dövüşleri, insan hayvan dövüşleri bir süre daha devam etti. İmparator Justinianus beş yüz otuz altı yılında insan hayvan dövüşü ve av gösterisi için oyunlar düzenledi. Tabi bu dönemde Roma'nın yerini Yeni Roma yani Konstantinopolis'in aldığını da söyleyelim. Roma'da oyunlar o kadar çok popüler olmaya başladı ki imparatorluğun yaşamına çakışacak yer bulmak da imparatorlar için problem olmaya başladı. Forum Romanum, Circus Maximus, Statilius Amfitiyatrosu ve zaman zaman inşa edilen ahşap amfitiyatrolar çoğu yangın ve depremde yok oldu. Gladyatör oyunlar için yetersiz kalıyordu. En sonunda İmparator Vespasianus imparatorluğa yakışır bir amfiteyatro inşa ettirmeye karar verdi. Yapıldıktan iki bin yıl sonra dünyanın yedi harikasından biri seçilecek olan Kolezyum'un inşası on yıl sürdü. yetmiş yılında başlayan inşa süresi on yıl sürdü ve Titus zamanında bitti. Milattan sonra yetmişte Kudüs'ten getirilen on bin Yahudinin de yapımında çalıştırıldığı Kolezyum'un asıl ismi ise Flavius Amfitiyatrosu'dur.
Amfiteyatronun inşa edileceği yerde bulunan göl kuruduktan sonra binlerce ton traverten kullanıldı. Sayılarla kolezyumu inceleyecek olursak çevresi beş yüz yirmi yedi metre, dış duvarları elli iki metre, yüz seksen sekize yüz elli altı metre ölçülerinde elli bin kişilik bir gladyatör mabedi. Bu yapı inşa edildikten sonra gladyatör oyunları adeta zirve yaptı ve imparatorluğun dört bir yanında insanlar onları izleyebilmek için geziler düzenledi. Tahmin edilebileceği gibi oyunlar sırasında herkes için belirlenmiş bir yer vardı. İmparator en altta ve ortada, en iyi görüş açısının olduğu yerde oyunları izlerdi. Tam karşısında oyunların organizatörü, Vesta bakireleri, İmparatorun eşi ve yüksek memurlar bulunuyordu. Bir üstte küçük yerleşimcilerin yöneticileri, düşük rütbeli memurlar, bunun bir üstünde saygıdeğer Roma vatandaşları otururdu. Bir üstte de diğer vatandaşlar, yabancılar ve azat edilmiş köleler için ayrılan yerler vardı. En üstte de senatörlerin eşleri, kızları bulunuyordu. Roma döneminde gladyatörlerin birçok kadının ilgisini çektiğinken birçok imparator ve senatör eşinin gladyatörlerle beraber olduğundan bahsedilir. Soylularla gladyatörlerin en azından yakından birbirlerini görmesinin önüne geçildiği düşünülür. Aslında iki tür gladyatör var. Birincisi ve asıl olanı savaşta esir alınanlar, köleleştirilenler arasından seçilenler. İkincisi para kazanıp daha huzurlu ve zengin bir hayata ulaşabilmek ya da borçlarını ödeyebilmek için sözleşmeli gladyatörlük yapanlar. Sözleşmeli olanlar kendileri için belirledikleri parayı kazandıklarında tabii ölmezlerse günlük hayatlarına dönebilirler. Fakat diğerleri için şartlar biraz daha ağır. Arenaya çıktıklarında bir dövüş sonrası kaybederlerse hayatları oyunları izleyen binlerin dilinde oluyor. İmparatorlar çoğunlukla izleyicilerin dediğini yapar. Özgürlüklerini kazanabilecek kadar para kazanıp bunu başaranlar oluyor ama küçük bir azınlık. Çoğunluk arenada kendilerini şerefli sayabilecekleri bir ölümle bu dünyadan göçüp gidiyor. Bunların arasında gladyatör okulunda ya da arenaya çıkmak için beklerken intihar edenler bile olmuş. Gladyatörlerin çoğunun belirli bir mezarı yok. Birçoğu toplu bir şekilde ya da yakıldılar ya da gömüldüler. Fakat bunların arasında yeteri kadar para biriktirebilenler öldükten sonra kendileri için saygın bir tören yapılmasını ve bir mezara sahip olmayı sağlayabiliyordu. Para kazanamamışsa bile iyi arkadaşlarınız varsa ya da o dönemde bahsedilen bir meslek örgütüne üyeyseniz bir mezar taşınız olabilir. Roma İmparatorluğu çok geniş bir alana yayıldığından İtalya'da olmayan birçok vahşi hayvanı yakalayıp getirmeye çalıştılar. Bir süre sonra bu işlerle uğraşan meslek grupları ortaya çıktı ki bazı gruplar sadece bir tek bir hayvanla uzmanlaşıp onu yakalamaya çalıştılar. Milattan önce üçüncü yüzyılda başlayan bu vahşi egzotik hayvan furyasının ilk esirleri filler oldu. Ama kuşkusuz zamanla en ilgi çekenler de aslanlar, leoparlar oldu. Bunların dışında timsah, ayı, maymun, sırtlan, gergedan, hipopotam, yaban domuzu gösterilerde kullanılan başlıca hayvanlardı. Bu hayvanlar av gösterilerinde, insan hayvan dövüşlerinde kullanıldılar. Maalesef her bir oyunda neredeyse binlerce hayvan katledildi. Arenaya çıkan bir hayvanın sağ kurtulma şansı yok. İlk seferde sağ kalsa bile bir sonrakinde büyük bir yarası yoksa mutlaka öldürülüyor.
Milattan sonra üçüncü yüzyılda ekonomik durum bozulmaya başladığından bu maliyetli hayvan temin etme işi de sıkıntılı olmaya başladı. Maddi sıkıntılara ek olarak imparatorluk topraklarında o kadar fazla hayvan toplandı ve öldürüldü ki birçok yerde bulunamamaya başladı. Avcılar da bunlardan bulabilmek için çok daha uzaklara gittiler. Bu maddi sıkıntılar birleşince aslanların, leoparların yerini geyikler, deve kuşları, yaban domuzları aldı. Herkesin hayranlıkla beklediği aslan gibi vahşi hayvanların sayısı yıldan yıla azaldı. Hristiyanlığın etkisiyle gladyatör oyunları ortadan kalktı ama hayvan gösterileri bir süre daha devam etti.